Dilan Polat dışarı çıktı hocam. Tutuksuz yargılanacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de yine bir iç savaş için düğmeye mi bastılar hocam? Neler oluyor? Özellikle burada altta da yazmış arkadaş. Cübbeli Ahmet Hoca'nın saldırıya uğraması hususunu da söylüyor. İsmail Haniye suikastinden sonra İsrail'in yeni suikast planı var mı hocam? Siz attığınız tweette Yahya Sinvar dediniz ama biz tweetin daha detaylı halini sizden alabilir miyiz? Cumhurbaşkanı BRICS toplantısına katılır mı hocam? Türkiye'nin üyeliği orada onaylanır mı? Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, tabii bugün de soru cevap videosu yapacağız. Soru cevap videosu konusunda da çok istekler var. Bazı arkadaşların sorduğu sorular oluyor. Onlara da böyle toplu cevap vermiş oluyoruz. Soru cevap videosundan önce bazen yorumlarda görüyorum. <laughs> Gerçekten de çok esefle karşılıyorum. Nedir o? Hocam Vatikan'ı niye koyuyorsunuz? İşte bilerek mi koyuyorsunuz? Herhalde yeni giriyor. Yani olabilir, yeni üyedir, bilmiyordur. Arkadaşlar kendi kitabımızın reklamında mı yapmayalım ya? Allah rızası için o da söylemiyoruz da yani şurada duruyor yani köşede. Bu benim son çıkan 5. kitabım. Bunu buraya koyuyorum. Arkadaşlar tavsiye etmem. İsteyen gelirse Vatikan konusu olursa tavsiye ediyorum. Bu kitabın içinde yazan bir şey olursa tavsiye ediyorum. Yani bırakın da yani şu kitabı da şuraya koyalım yani. Ondan bile rahatsız oluyorlar. Hakikaten anlamış değilim. Herhalde bir tek bizim kanalda bunlar oluyor. Başka kanallarda ben bunlara çok rastlamıyorum. Canları sağ olsun. Biraz dikkat edelim lütfen, rica ediyorum. Onu da söyleyelim. Yazılan yorumlar bazen bizi de kırabiliyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Eleştirebilirsiniz. Eleştiri başımızın tacı. Ama böyle eleştirme değil de yıkıcı bir şekilde propaganda gibi yorumlar hoş olmuyor. Onu da bir kez daha söyleyelim. Şimdi tabii soru cevap videomuzun ilk sorumuzdan başlayalım. İlk soru çok güncel bir soru. Bu soruyla çok muhatap olduk. Aslında biz paylaştık. Yani Twitter X hesabından hem diğer Instagram hesabından vesaire platformlardan paylaştık. Tepkimizi söyledik. Nedir o? O da burada da sormuşlar. Dilan Polat dışarı çıktı hocam. Tutuksuz yargılanacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Demiş bir takipçimiz. İşte ne düşündüğümüzü açıkladık. Yani aslında söyledik ama burada da böyle uzun uzun diye açıklamaya gerek yok. Gerçekten gerek yok. Niye? Çünkü çok anlamsız bir hareket. İnanılmaz derecede büyük bir garabet. Hani zilliyet içinde bir hareket. Bir adalet var, bir de zilliyet var. Biz adaletin zilliyet tarafına gelmiş gibi bir durumdayız yani. Şu anda inanılmaz, inanılmaz kötü bir durum. Yani düşünebiliyor musunuz? Kara para aklamakla vesaire şununla bununla vergi kaçırarak yasa dışı bahisle alakalı ki zaten yasa dışı bahisle alakalı bir olay olduğu için arka planında biz aslında işin derinini de biliyoruz. Bir anda bu olay büyümesin diye, çünkü başka yerlerdeki yasa dışı bahis işinde olan önemli isimlere iş gidecekti. Yukarıdan siyasetten uyarılar da geldi. Bunu net söylüyorum yani. Bu Öyle dediler ki tamam biz de o zaman bir kurban kesecektik. O kurbandan vazgeçtik. Dilan Polat'la Engin Polat'ı dışarı çıkartalım. Nitekim böyle bir şey oldu. Tutuksuz yargılanıyor. Yine söylüyorum. Birileri birilerine gözdağı da veriyor olabilir ama işin gerçekten bu kısmı bütün milletin vicdanında, bakın kamu vicdanında, millet vicdanında, toplumun en önemli, yani en önemli kesimlerinde, orada burada her yer, hani sağ sol vesaire hiçbir şekilde fark etmeden siyaseten de herkesin vicdanını yaralayan bir husus bu. Yani bunun aslında üstüne gidilmesi lazım. Çünkü toplum bundan çok rahatsız. Ne demek ya? Lüks şatafat içinde milletin gözünün içine baka baka, üstelik bakın dışarı çıktı ya bu Dilan Polat ve eşi Engin Polat. Dışarı çıktığında gördünüz değil mi? Bir de arabadan yine açtılar son ses müzik video. Efendim böyle nispet yapar gibi, devletle böyle hesaplaşır gibi efendim video çekerek efendim bu dışarı çıkmasını falan kutladılar. Olacak şey değil. Yani kendi halinde yine davranmıyor bu kadar olaya rağmen. Hiçbir şekilde biz diyor net bir şekilde bunda devam edeceğiz gibi bir anlam teşkil ediyor. Şimdi yarın öbür gün bazı sorular da var. Kafada değişik istifamlar var. Tutuksuz yargılanma sona erdikten sonra, beraat kararı kesinleştikten sonra iyice hepsinin nasıl olacak bu süreçte, yani bu arabalar olsun, diğer hususlar olsun, tazminat davaları açılacak mı? Gerçekten insan düşününce çok şaşırıyor. Nasıl olur ya? Nasıl olur? Bu nasıl olur? Yani bu nerede olur? Herhalde Mozambik'te olur mu bilmiyorum. Papua Yeni Gine'de veya ne bileyim diğer başka yerde olur mu bilmiyorum ama bizim ülkemizde oldu. Evet, maalesef bunu da gördük. 40 yıla kadar hapsi istenen bu insanların bir anda dışarı çıkması akıl kârı değil. İşin içinde iş var. Bu çok net. Bunun da peşine düşülmesi lazım. Gerçekten liyakat sahibi insanların adalette, siyasette, kamuda, nerede olursa olsun liyakat sahibi, vicdanlı insanların, yani bu milletin vicdanını temsil eden insanların bu işin peşine düşmesi lazım. Bu tutuksuz yargılanmayla sürecek veya sonuca erişecek bir olay değil. Onu söyleyeyim. O yüzden bunu da bir kez daha söylemiş olalım. Çok fazla da zaten bahsetmeye gerek yok. Gerçekten şuyu vukuundan beter bir olay. Şimdi ikinci soruda, evet güzel bir soru. Benim attığım tweet'e yönelik bir soru bu. İsmail Haniye suikastinden sonra İsrail'in yeni suikast planı var mı hocam? Siz attığınız tweette Yahya Sinvar dediniz ama biz tweet'in daha detaylı halini sizden alabilir miyiz? Evet, X platformunda böyle bir tweet attım. Böyle bir bilgi, böyle bir şey duydum değerli bir büyüğümden. Paylaşabilir miyim abi dedim. Paylaşabilirsin dedi. Ben de paylaştım. Çok çok önemli bir bilgi. Evet, CIA ve Mossad şu anda Orta Doğu'da İsmail Haniye suikastine benzer nokta atışı bir operasyon, bir suikast için hazırlık durumunda. Bu ismin de o nokta atışı suikaste kurban verilmesi gereken ismin de Yahya Sinvar olduğu söyleniyor, iddia ediliyor. Kulağımıza gelen bilgi.
Hasan Nasrallah'a da karşı bir suikast girişimi olabilir. Hizbullah liderine. Hizbullah'ın çok çok önemli Hasan Nasrallah'ın 2 numarasına da 3 numarasına da bir suikast olabilir. Ama Yahya Sinvar ismi ısrarla kulağımıza geliyor. Onu da bir kez daha belirtelim. Hamas'ın yeni lideri Yahya Sinvar'ın çok dikkatli olması lazım. Bu alçak Siyonist rejim şu anda Yahya Sinvar'ı kafaya takmış durumda. Bak enteresan, Halit Meşal değil, Yahya Sinvar. Mesela şimdi kafalar karışıyor ya. Hamas'ın içinde de çok enteresan dengeler var. Ya sonuçta bu Hamas'ın El Fethi'nin içinden çıkan bir dengede bir tane adam var. Şimdi Orta Doğu'nun baronu Muhammed Dahlan. Verin arkadaşlar montajda. Daha önce çok videosunu çektik. Çok söyledik. Çok yazı yazdık. Yazın Koray Kamacı Dahlan yazın. Sayısız köşe yazısı var. Zamanında çok yazdık. Çok uyarı aldık. Çok uyarı aldık. Türkiye ile bağlantılı 15 Temmuz'u finanse eden önemli isimlerden biri. Yaser Arafat'ın en yakındaki isimlerden biriydi. Daha sonra işte Yaser Arafat'ın öldürülme hususundan sonraki onun da parmağı var. Sonra kaçıyor Fas'a. Fas'tan Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Abu Dhabi'ye geliyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde şu an en sevilen Filistinli unvanına sahip. Muhammed Dahlan çok çok önemli bir isim. Mesela karısının Jalila Dahlan'ın içerisinde olduğu çok çok önemli bir takım dernekler var. Kadın dernekleri var. Bu kadın derneklerinin Türkiye uzantısı da var. Enteresan. Türkiye'de çok meşhur bazı kadın güya dernekleri aslında detayına indiğinizde Jalila Dahlan'la da bağlantı içinde güya dayanışma vesaire, kadın dayanışması şu bu, ama aslında alt tarafta çok başka şeyler yatıyor. Zaten İsrail'in Mossad'ın da desteklediği bir isim. Önceki Mossad başkanıyla, şimdi ismini unuttum, Cohen'de ama ne Cohen'de unuttum. Yoruma yazsın arkadaşlar. Eski Mossad başkanıyla çok yakın arkadaştı. Zaten Birleşik Arap Emirlikleri'nde İbrahim Anlaşması kapsamında yumuşama dönemini de başlatan önemli isimlerden biridir Muhammed Dahlan. Diğer ülkelere de nüfuz etmişti. Bu da önemli. Fas'ın mesela İsrail'e bu anlamda yaklaşması, yine altında yatan kişi Muhammed Dahlan'dır. Önemli bir isim. Şimdi nereden buraya geldim? Yani El Fethi'nin kendi içinde çok ilginç kişiler çıkıyor böyle. Şimdi kime güveneceğimizi de şaşırıyoruz. Şimdi Yahya Sinvar şeyin ucunda, namlunun ucunda, çok dikkat etmesi lazım. İyi korunması lazım. Demek ki böyle bir plan var. Orta Doğu'da yeni suikastler için düğme İsrail psikolojik savaşı da en iyi şekilde yürütmeye çalışıyor. Şimdi kendi ülkesinde herkes ayaklanıyor. Bu ayaklanmalara, yani buradaki insanlara bir şekilde sadece rehineler üzerinden değil, bu şekilde de bir rahatlatmaya giderek işte bakın biz güçlüyüz, işte Netanyahu hükümeti güçlü, biz işte İsmail Haniye'yi öldürdük, işte Yahya Sinvar'ı da Allah göstermesin böyle bir suikaste öldürdük falan derse psikolojik savaş üstünlüğünü inanılmaz derecede ele geçirecek İsrail. İsrail bunun da peşinde. O yüzden CIA ve Mossad ortaklığı şu anda Orta Doğu'da Yahya Sinvar'a karşı bir nokta operasyon yapmayı planlıyorlar. Aman dikkat. Bunu da söyleyelim. Diğer bir soru, bu da önemli bir soru. Son zamanlarda çok konuşuluyor.
Türkiye'de yine bir iç savaş için düğmeye mi bastılar hocam, neler oluyor? Özellikle burada altta da yazmış arkadaş, Cübbeli Ahmet Hoca'nın saldırıya uğraması hususunu da söylüyor. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca'nın saldırıya uğrama hususu iç savaştan çok kendi içinde bir hesaplaşma İsmail Ağa cemaatinin. İsmail Ağa cemaati içinde de maalesef maalesef Mahmud Efendi'den sonra böyle bir hesaplaşma var. Aslında öncesinde de vardı. Yakından takip ediyorduk. Çünkü şimdi İsmail Ağa cemaati benim çok yakından takip ettiğim bir cemaat. Beni eskiden tanıyanlar bunu bilir. Eski takipçiler bunu bilir. Sur içinde bir kale gibidir. Kime karşı? Patrikhaneye karşı. Kime karşı? Vatikan'a karşı. Çok şehit verdiler. Çok şehit verdiler. Hızır Hoca, Bayram Ali Hoca, Allah rahmet eylesin. Çok önemli suikastlere uğradılar. Ve bu suikastlerin altından güya meczup gibi çıkan kişiler aslında Patrikhane ile bağlantılı, Vatikan'la bağlantılı isimler. Bunu devlet biliyor. Bunu bu cemaatin içindeki önemli isimler de biliyor. Bu kitapta yazdık. Vatikan kitabında yazdık, benim Vatikan kitabımda. Bu suikastlerin bir kısmını nasıl Patrikhane tarafından aslında yani enteresan ya, Patrikhane'ye kaçıyor saldırgan. Kırmızı Kilisenin etrafını falan kuşatıyorlar. Neler neler yaşanıyor. Çok büyük hesaplaşmalar var. Şimdi bu hesaplaşmalar çerçevesinde Cübbeli Ahmet Hoca uzun zamandır uyarıyor. Sur içinde bakın Fatih bölgesinde Patrikhane toprak alıyor. Patrikhanenin adamları toprak alıyor. Sakın topraklarınızı satmayın. Sakın mülklerinizi satmayın diye uyarıyor. Burada da büyük bir tehlike var. Sur içinde küçük, her zaman söylüyorum, Vatikan benzeri özerk bir yapıda bir sözde ekümenik patrikhane kurma girişimleri var. Faaliyetleri var. Bu faaliyetleri görüyoruz. İnanılmaz bir biçimde bu faaliyetlere destek olanlar da var Türkiye'de. Projeyi tam anlamamış ki adam. Diyor ki ne olacak diyor. Vatikan benzeri bir oluşumda bizde olsun diyor. Bizim gücüm. Senin mi gücün olur sanıyorsun sen? Senin ülkende özel, senin kanunlarına karşı, senin yapacağın politikaya karşı net bir şekilde tavır alacak, kendi politikalarını yapacak bir devletçikten bahsediyoruz. Bu mu Türkiye'nin faydasına olacak? Daha adam bunu anlamamış. Bizde de yorumlarda altta yazan var. Ya sen nasıl diyor tarihçisin bilmem ne. Gel ben sana anlatayım nasıl tarihçi olduğumu. Gel bir gün konuşalım. Nasıl tarihçi olduğumu anlatayım ben sana. Yani büyük bir tehlikeli projeyi anlatıyoruz. Yıllardır anlatıyoruz bunu. 2020'den çıkan kitabımda değil sadece. 2015'ten beri, 2014'te, 13'ten beri bunları yazıyoruz. Dinler arası diyalog kapsamında ve hepsi bu projelerle birlikte yapılıyor. Bunları söylediğimiz zaman efendim biz TÜKAKA oluyoruz. Bunları söylemeyenler, o FETÖ'cüler en büyük makamlara gelmişti. Ne oldu? Gururlanma padişahım, senden büyük Allah var. Hop hepsi çatır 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 yerin dibine girdi. Bu iş böyledir. Yani bu çok önemli. Yani buna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Çok detayına inmeyeceğim ama bu iç savaş olayında da, hani Cübbeli Ahmet Hoca'dan açıldı konu. Bu iç savaş olayında da birileri evet düğmeye basmış durumda.
Sevgili İsmail Hocam'la da konuştuğumuzda, İsmail Hoca ile biz video arkası video çekmediğimiz zamanlarda buluştuğumuzda, bir yere gittiğimizde, bir yerde işimiz olduğunda da görüştüğümüzde, sohbetlerimizde, çay sohbetlerimizde bunu yapıyoruz. Evet, bir büyük sıkıntı var. Bir iç savaş düğmeye bastılar. Bir iç savaş provası yapmaya çalışıyorlar Türkiye'ye. Her yerden. Her yerden. Siyaseten, askeriyeten, efendim diğer dini anlamda bir takım cemaatler üzerinden bir iç savaş propagandası yapılıyor. Bakın çok çok önemli. Ha ama hatta futbol üzerinden, futbolda söylüyorum. Ben futbola çok katılmıyorum ama futbol üzerinden de denemeye çalışacaklarını bazen arkadaşlar söylüyor, konuşuyoruz. Bunların içinde en güçlüsü mülteciler. Yani düzensiz bu sığınmacılar, mülteciler neyse bunlar çok çok büyük sıkıntı, bir el bombası. Hakikaten de bunu yıllardır söylüyoruz. Asıl dikkat edilmesi gereken konu da bu. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan Allah göstermesin büyük sıkıntılar oluşturabilecek kaos denemeleri başlayabilir. Buna karşı da hazırlıklı olmalıyız. En ufak bir şeyde yani olaylar içinden çıkılmayacak hale doğru dönüşebilir. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. 2021 yılında Amerika'nın en önemli düşünce kuruluşlarından CIA'ye, Pentagon'a belgeler veren, raporlar veren Rand Corporation raporlarında 2021'de Türkiye'de çıkması olması planlanan bir iç savaştan bahsediliyor. Bu iç savaşı mülteciler üzerinden planlayarak yapıyorlar ve bu jenerik senaryoda Türkiye mülteciler üzerinden çok büyük, Türkiye'nin belli şehirlerinde bir anda iç savaş patlak veriyor. Mülteciler ve işte diğer Türkler bizler tarafından bir efendim karşılıklı büyük bir hareketlenme başlıyor. Bu hareketlenme neticesinde olaya hemen 3. 4. ülkeler güya Türkiye'nin daha fazla zarar görmemesi adına müdahalede bulunuyorlar. Aslında müdahale değil, darbe yapacaklar. Çok dikkat olması gereken bir konu. Darbe derken dış devlet, askeriyeden bahsetmiyorum. Yani Amerika gelecek, diyecek ki ben size demokrasi getireceğim, kavga etmeyin deyip efendim ayırmaya çalışıp bahanesiyle iktidarı değiştirecek, kendi istediklerini başa getirecek veya başka şekilde başka planları hayata sokacak. Çok dikkatli olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Hep uyarıyoruz, yine uyaracağız. Elimizden geldiğince de sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Son bir soru da var, onu bir cümleyle geçiştireyim. Geçiştireyim derken hani bu ayrı bir video konusu. Çok fazla konuşmadan hani bunu ayrı bir videoda çekmek istiyorum. BRICS konusu. Hepsi söylüyoruz zaten, çekmiştik geçen de. Cumhurbaşkanı BRICS toplantısına katılır mı hocam? Türkiye'nin üyeliği orada onaylanır mı? Evet, 21, 22, 23 Ekim'de Rusya'nın Kazan bölgesinde BRICS toplantısı yapılacak. Devlet başkanları toplantısı. Sayın Cumhurbaşkanı muhtemelen katılacak. Hatta bir sürpriz, ben artık sürpriz hep diyorduk ama ilk zamanlar artık sürprizlikten çıktı Türkiye'nin resmi üyeliğiyle birlikte başlangıcıyla. Rusya da buna destek veriyor. Muhtemelen orada bütün Dünyayı, bütün dünyayı demeyelim, dünyanın bir kesmini, Batı ve Atlantik kısmını sükûtu hayale uğratacak bir karar alınabilir. Bizim açımızdansa çok hayırlı bir karar alınabilir. Türkiye resmi BRICS üyesi olabilir. Burada bir takım Hindistan tarafında ve bir iki ülkede pürüz var. Onları da aşarsa Türkiye muhtemelen resmi Ekim'de BRICS üyesi olacak inşallah, öyle görüyoruz. Bakacağız. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Lütfen sizler de bu videonun altına benim cevaplamamı istediğiniz sorular varsa yazın. Tarihi olsun, efendim siyaseten olsun, ne sorular varsa yazın. Biz de dilimiz döndüğünce oradaki arkadaşlar, editörler alsın bize versin. Biz de bunları cevaplayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.